Şimdi iki tane mavi top alıp yapıştırmanı istiyorum. İki tane mavi top alıyorsun. Bir, iki. Çok güzel. Yapıştıralım. İki tane mavi topu. Birincisini yapıştırdık. Harika. Bir tane daha. Çok güzel. Şimdi üç tane sarı top alıp yapıştırmanı istiyorum. Üç tane. Bir, iki ve bir tane daha alacağız. Bir tane daha al bakayım kutunun içerisinden. Harikasın. Şimdi bunları yapıştırıyoruz. Mavilerin yanına yapıştır bakalım. Evet. Çok güzel. Devam. Harikasın. Şimdi bir tane yeşil top alıp yapıştırmanı istiyorum. Mavinin yanına. Mavi topun yanına yapıştırıyorsun. Bir tane. Bir tane. Kat onu. Evet, çok güzel. Mavi topun yanına yapıştır. Harikasın. Şimdi sana soruyorum. Hangi renk top daha fazla? Bana söyle. Göster elinle. Hangisi daha fazla? Göster bakalım. Hangi top daha fazla? Hangi renkte olan top daha fazla? Düşünüyoruz. Hangisi? Göremedim. İsmi ne o topun? Hangi renk? Sarı. Sarı top daha fazla değil mi? Bir, iki, üç. Üç tane sarı rengimiz var. Bir, iki. İki tane mavi topumuz var. Bir tanecik de yeşil topumuz var. Harikaydın Ela'cığım. Arkadaşını alkışlar mısın?